Merhaba sevgili dostlar. Halk arasında Ümmü Sübyan diye bilinen musallat vakası, binlerce yıldır dünyanın hemen her kültür ve inanışında bilinen ve korkulan bir efsane olarak günümüze kadar gelmiştir. Peki bu Ümmü Sübyan kimdir? Neyin nesidir? Gerçek midir? Ve iddia edildiği gibi ana rahmindeki bir bebeği boğup öldürebilir mi? Doğduktan sonra bu çocuklara bu varlık musallat olabilir mi? Eğer bu sınırlarını fazlasıyla aşan varlık gerçek ise biz ona karşı ne gibi önlemler alabiliriz? İşte bu sohbette bütün bu soruları ufak ama geçerli dokunuşlarla cevaplayacağız sevgili dostlar. Ümmü Sübyan, Arapça çocukların anası anlamına gelir. İslamiyet öncesinde Altay coğrafyasında ve Anadolu mitolojisinde al karısı ve al basması olarak bilinen bu cin, Hristiyan ve Musevi kaynaklarda Lilith, Antik Yunan'da ise Medusa ismiyle bilinir. İnanışlar ve toplumlardaki isimler farklı olsa da bahsi geçen bu kıskanç ve kindar cin, kötü, şeytani bir varlıktır. Anadolu'da ve Türk topluluklarında çok daha eski zamanlardan beri bilinen ve dediğimiz gibi gebe kadınların rahimlerinden bebeklerinin ruhunu çalan bu varlığa İslami mitolojide ilk kez bundan sekiz yüz elli yıl önce Seyyid Alizade adındaki bir alimin kitabında rastlıyoruz. Kadim zamanlardan bu yana insanların korkulu rüyası haline gelen bu varlık günümüzde de gündemden düşmüyor ve hatta sadece bizim toplumumuzda değil, bu gibi montaj ve hileler ile sürekli insanların hayatında bu konu canlı tutulmaya çalışılıyor. Annelik bütün toplumlarda, inançlarda kutsal bir mertebedir. Hayatın devamlılığında, sistemin canlı akışında analık, doğurganlık olmazsa olmazın ta kendisidir. Ama işte ortada bir de bir düşman var. İnsan soyunu tüketmek adına ettiği bir yemin üzere bebelerin ruhunu çaldığına inanılan bu varlık hakkında kaynaklarda üstünkörü bilgilere rastlıyoruz. Sonra günümüz alimlerinin bu varlık hakkındaki sorulara verdiği kaçamak cevaplar konuyu işin içinden çıkılmaz bir hale sokuyor. Kimse onun hakkında gerçekten tatmin edici cevaplar veremiyor. Onu kabul edenler kadar red edenler de var. İnsanlar bu efsanevi, kıskanç ve kindar şeytana bu kadar inanmışken İşin en tuhaf yanı ise kurulan davet meclislerine iştirak eden varlıklardan ana rahmindeki canlara kastetmek, onları boğup öldürmek gibi böyle bir görevi özellikle üstlenen bir varlığın olmadığına dair bilgiler alınıyor. Kısacası böyle bir günahı her ne kadar azgın ve kızgın olsa da hiçbir sufli varlık üstüne alınmıyor, alınmadığı gibi kimseyi de bununla itham etmiyor. Şimdi daha önceki sohbetlerin birinde söylemiştim, yine söyleyeceğim ve bunu söylerken maksadımız cinleri ya da şeytanı aklamaktan ziyade hakikatin bilinmesidir. Hiçbir cin ya da iblis bir insanın canına doğrudan kastedemez. Ne ana rahminde ne de sonrasında. Bu ancak izlediğimiz filmlerde olur. Fakat bunu insanlara vesvese vererek yine Ademoğlunun kendisine yaptırır. Sıklıkla karşılaştığımız pişmanlık ifadesi, şeytana uydum itirafı da buradan gelir. İntihar vakalarının, cinnetlerin ve cinayetlerin altında yatan sebep her daim budur. İblisin verdiği vesveseler ve kışkırtmalardır. Şimdi bu noktada şunu diyebilirsiniz. E yırttık o zaman. Ahir hayatta bize sorulduğunda e, bunu bana şeytan yaptırdı der çıkarız için, içinden diye düşünebilirsiniz ama işte öyle yürümüyor işler. Kul, Allah'ım bunu bana şeytan yaptırdı, ben ona uydum da bu kusuru işledim dediğinde şeytan da boş durmayacak, diyecek ki aa, aa, deliye bak ya deliye. Rabbim ben buna fısıldadım evet ama hani sen ona akıl vermemiş miydin? Aklını kullansaydı da yapmasaydı bana ne diyecek ve işin içinden böylelikle sıyrılacak. Son zamanlarda ülkemizde anne adayı bayanların yaptığı düşük oranlarında ciddi artışlar gözleniyor. Evet, bu insanlar tabii ki doktora gidiyorlar. Dediklerine göre düşük yapmalarına tıbbi bir neden bulunamayınca bunu ümmü sıbyan denen bir cinin işi olduğuna inanıyorlar. Korkuyorlar ve yanlış bir takım yollara sapıyorlar. Maalesef ben de görüyorum. Özellikle YouTube'da koca koca adamların insanları bu gibi hikayelerle korkuttuklarına ve inandırdıklarına rastlıyorum. Şimdi ben size şunu sormak istiyorum. Daha dünyaya gözlerini dahi açmamış bir sabiyi, anasının karnında tabiri caiz ise bir cinin katletmesine Cenab-ı Hak razı olur mu? Evet, hayatı olduğu kadar eceli tayin eden de odur. Fakat tayin ettiği ecel için o bir iblise, bir cine, o sabinin canına kastetme hakkını tanır mı?
Sebepler içinde sebepler yaratmaya muktedir olan Allah, hiçbir günahı olmayan bir sabi kuluna böyle bir eceli reva görür mü? Şimdi konumuz Ümmü Sübyan, al karısı ya da al bastı, adı her ne olursa olsun, gebe kadınların rahmindeki bebeklerin canına kast eden, düşmesine sebep olan özel bir görevliye metafizik hiyerarşide rastlamıyoruz. Bazı yerlerde bu düşüklere annenin maruz kaldığı bir büyünün sebep olduğu söylense de bu da doğru değildir. Ancak böyle bir vaka bebek doğduktan, dünyaya geldikten sonra vuku bulabilir. Uzman eller tarafından işlenmiş bir efsunun tesirleri o vakit bebeğe sirayet edebilir. Aslına bakarsanız tam da bu noktada Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın bir hadisiyle karşılaşıyoruz. Diyor ki Allah'ın Resulü, kimin bir çocuğu olur da sağ kulağına ezan, sol kulağına kamet okursa o çocuğa Ümmü Sübyan zarar veremez. Çünkü ezanın mana ve muhtevasında tekbir, tevhid, nübüvvet ve namaz gibi dini esaslar bulunmaktadır. Bakın bu ayrıntı bizim bu konudaki bütün tezlerimizi doğrulayan nitelikler taşıyor. Ümmü Sübyan demek ki ana rahmindeyken değil, doğduktan sonra çocuğa zarar verebiliyor ve onun yeni doğan bebeklere verebileceği en büyük zararın nazar olduğu ve bu nazarın önlem alınmazsa uzun yıllar etkisini devam ettireceği de metafizik ervahlardan alınan bilgiler arasındadır. Doğrudur. Bebekler nazarın habis enerjisine karşı son derece savunmasız bir haldedir. Bu sebepten dolayı da yeni doğan bebeklere nazarlık takılması bir gelenek haline gelmiştir. Fakat ne var ki bebeğinizi bu varlıkların sataşmalarından korumak için nazarlık takmak dinimiz açısından uygun olmadığı gibi metafizik boyutlarda da hiçbir işe yaramaz. İşte bu yüzden anne adayı bir bayanın henüz bebeğine hamile iken daha etkili ve kalıcı önlemler alması gerekiyor. Peki nedir bu önlemler? Tabii her zaman tavsiye ettiğimiz korunma dualarının yanı sıra burada bazı zikirlerden ve özel bir çalışmadan bahsedeceğiz. İnşallah bu çalışma bebeğinizin bütün yaşamı boyunca onun üzerinde bu habis varlıklara karşı etkili bir kalkan oluşturacak. Geceleri sebepsiz yere ağlayan, işte büyüdükçe hayalet öcü gördüğünü söyleyen, konuşmakta zorluk çeken, yalnız kalmaktan ve uyumaktan korkan çocuklar için Allah'ın izniyle şifa olacak çalışmalar tavsiye edeceğiz. Çünkü bebekliğinde ve yaşı ilerledikçe bu halleri yaşayan çocuklarda bu korkular yanı sıra uyku problemleri gibi sorunlar bir ömür boyu kalıcı olabiliyor. Öncelikle bir anne adayı bayanın düşük yapmasına bu varlıkların sebep olmadığı umarım anlaşılmıştır. Bu gibi düşüklerin arkasında yatan nedenler ısrarla tıbbi muayeneler yaptırarak aranmalıdır. Özellikle eşler arasındaki bir kromozom uyuşmazlığının düşüklere neden olduğu biliniyor. Ayrıca bir anne ve baba bebek yapmaya karar verdiklerinde bunu bir doktor kontrolünde ve onayından sonra yapmaları düşük tehlikesini de önemli ölçüde azaltıyor. Çünkü özellikle B on iki ve biotin gibi gerekli vitamin ve minerallerin anne vücudundaki eksikliği düşük yapma oranını büyük oranda artırıyor. Anne adayı bayanların gebeliği boyunca mümkün mertebe doğal beslenmesi, katışık maddeler içeren hani şu seri bant üretimi paket ürünler tüketmemesi de düşük ihtimalini önemli ölçüde azaltıyor. Tabii ki her anne ve baba bebeğini sağlıklı ve sıhhatli kucağına almak ister. Peygamberimiz bir hadisinde ashabına öğütte bulunuyor. Bebek arzu eden çiftler bunu yapmadan önce ekranda gördüğünüz gibi dua ederse İnşallah bebeğini sağlıklı olarak kucağına alacağını beyan ediyor. Gerek hamileyken gerekse doğurduktan sonra bebeğin en güçlü bağ kurduğu kişi annesidir. Bu bağ yıllar içinde zayıflasa da asla kopmaz. O yüzden annelerin duaları kadar bedduaları da çok tesirlidir. Anne ile bebeği arasındaki bu güçlü bağ nedeniyle dua çalışmalarını anne adaylarının kendilerinin yapması beklediğimiz tesiri yaratmada çok etkilidir. Bir anne adayı gebeliği boyunca El-Musavvir esmasını Ya Musavvir diyerek üç yüz altmış kere zikrederse bebeğinin hem sıhhatli hem güzel tabiatlı, ayrıca mülayim bir ahlakla dünyaya geleceğine dair bazı kaynaklarda alimlerin beyanları olduğunu görüyoruz. Her gün yirmi iki defa besmele çekip sonrasında üç Fatiha, üç İhlas, üç Felak ve Nas sureleri ile üç defada Ayetel Kürsi okudukları bir bardak suyu içmenin de hem anne hem de bebek için şifai bir zırh olduğuna, koruma altına aldığına yine kadim kaynaklarda rastlıyoruz. Ve sevgili dostlar, bir sohbetin daha sonunda yeniden görüşünceye dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.